Bu kolon çok daha uygun bir yerde olabilirdi. Görsel ve işlevsel bütünlük açısından şurada olabilirdi örneğin. Hı?
Yüzey sıcaklığını ölçen sensörler ve ısıtıcı elemanların mesafesi yardımıyla ekmekler ideal biçimde kızardı. Soğumadan yiyebilirsin.
Türk Borçlar Kanunu düzenlemesine dayanarak bundan doğabilecek zararların tazminini isteyebilirdin.
Beklentilerinize uygun eğitim sistemini Mef Üniversitesi getiriyor. Mef Üniversitesi, Y ve Z kuşağının beklentilerini karşılayan inovatif eğitim sistemi Flipped Classroom'u getiriyor. Eğitim öğretim sistemini ters yüz ediyor. Dersler artık hayatın her anında, her yerde. Üstelik hem interaktif hem uygulamalı. Mef Üniversitesi'nde öğrenmeye sınırsız özgürlük.
Yanmıyor.
İşte bu da suyun kaldırma kuvveti. Öğren bunları.